Dostlar merhaba. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Ethereum ağının açılmasıyla beraber bir, birkaç tane sorun var. Bu sorunlardan bir tanesi geminizi, gem varsa eğer gidip gelebiliyor gemler, bilginiz olsun arkadaşlar. Onun dışında e, şuraya baktığınızda eğer Resilience özelliğim vardı benim, bakın açıktı. Şu anda kapalı. on G S T üzerinden veriyordu. Şu anda kapalı. Repair tuşuna bastığımızda, restore ettiğimizde buradaki gelecek olan gem tıklarsanız eğer, burada bir gösteriyor ya, buna tıklarsanız yüzde iki artı vermiş arkadaşlar. Burada yüzde bir buçuk muhtemelen fee ücretini düşürüyor. yüzde yüze kadar çıkı-, çıkartıyor. doksan dokuz kırk sekiz yani comfort özelliğini yüzde yüze çıkartıyor. Buradan bastığınızda çalışıyor. Ben de G S T olmadığı için on G S T karşılığında yapıyor arkadaşlar bunu. G S T olmadığı için şu anda aktif değil. Ee, buradan geri geldiğimizde arkadaşlar benim tuhafıma giden şöyle bir şey var. Ethereum ağında aynı eskiden Solana'da olduğu gibi yüksek fiyata, çok yüksek fiyata satıyorlar. Yani üç nokta iki Ethereum, üç nokta üç, üç nokta yirmi dokuz, yani bilemiyorum ama pahalı, çok pahalı. Bize göre çok pahalı. Yani Ethereum'un şu anda fiyatı yirmi beş bin lira biliyorsunuz. yirmi beş bin liradan yirmi beş bin liraya göre çok pahalı. Şimdi arkadaşlar burada baktığınızda da çok büyük bir şey yani. Fark yok, hiçbir şey yok. Level sıfır sadece, başka bir şey yok. Yani kullanıcılar bu Ethereum özelliğini kullanır mı, alır mı? Ben çok emin olamadım açıkçası. Çok da güven vermiyor bana. Yani şu anda eskiden yaptığı gibi, örnek veriyorum Solana'da yaptığı gibi ilk başta çok güzel kazandırdı. Sonra da çok fazla düşürdü. Şu anda sıfır nokta yedilerde G S T. E, B N B'ye baktığınızda da zaten sıfır nokta on ikide. Yani ben almak ister miyim? Kesinlikle almak istemem açıkçası. Buna yeni girecek olan arkadaşlar da bu tür videolar zaten bir sürü olduğu için YouTube'dan bakacaklardır. Buna göre giriş yapacaklardır ya da girmeyeceklerdir. Yani herhangi bir artısını görmedim ben açıkçası Ethereum'un. Ethereum şeklinde de kazanmayacaksınız. Kazandığınızı G S T, G M T olarak kazanıyorsunuz. Peki, G M T de henüz açık değil zaten. G S T olarak kazanıyorsunuz baktığınızda. E bunu da aynı zamanda G M T olarak yaparlarsa, düzenlerlerse, G M T'yi açtılar örnek veriyorum. İşte otuz levele çıkacaksınız, G M T kazanacaksınız. E, Ethereum'un hiçbir faydası kalmadı. Yani hiçbir şey, hiçbir özelliği zaten şu anda yok. E, sadece Ethereum ağında açmak için açmışlar. Bana göre öyle. Çok da bir şey, bir, e, ekstra bir durumu yok açıkçası. Benim için öyle. Ki, e, yani yüz bin lira verip de bunu almak da bana göre çok mantıklı değil. Tabii tercih yine kullanıcıların. Biz burada sadece bilgi veriyoruz. Almak isteyen alır, almak istemeyen almaz. Ama gerçekten yani Ethereum şu anda da olsa, düşük fiyatı da olsa Ethereum'a göre çok yüksek fiyatta ve STEPN bunu niçin yaptı? Bu fiyatı neden koydu? Gerçekten bilmiyorum. Zaten STEPN'in bir sürü kullanıcısı şu anda yüksek fiyattan aldığı ve şu anda Solana'da yüksek fiyattan alıp da düşük fiyattan satan bir sürü insan var ayakkabılarını. E şu anda zaten bu dünya çapında bu şekilde görüyorlar. Hani neden bunu yapıyorlar? Pek anlamış değilim açıkçası arkadaşlar. Eğer detaylı olarak yani başka bir fikriniz varsa, sizin de düşünceleriniz varsa bu yönde hani şunu yapmaya çalışıyorlar falan diye belirtebilirsiniz yorumlarda ama ben Discord'da sürekli takip ediyorum kendilerini. Böyle bir şey görmedim açıkçası. Ee, bu şekilde size belirteyim. Yani detaylı olarak ben şunu yapacağız, bunu yapacağız diye bir şey yok. Sadece G M T'yi yükseltiyorlar. G S T zaten yerinde sayıyor açıkçası. Ha, G M T, şey G S T e, Ethereum ağında ne olur? iki dolar mı olacak? Olsun, iki dolar olsun yani. Bir faydası yok. Adam yüz bin, yüz bin lira harcayıp yapıyor. yüz bin lira harcayıp alıyor bu ayakkabıyı. E siz iki dolar veriyorsunuz karşılığında. Yani çok düşük. E, bilmiyorum artık nasıl yapacaklar, nasıl yol alacaklar. Hiçbir fikrim yok. Yani bu takip ettikleri yol haritasının dışındalar aslında. Çok da böyle içine girmemişler. Ya açıkçası e, haklarında hayırlısını diliyorum açıkçası. Yani yapacak bir şey yok bu konuda. E, arkadaşlar bu anlattıklarım kesinlikle e, size tavsiye değildir. Kesinlikle alın diyemem. E, kesinlikle benim STEPN'le bir ortaklığım söz konusu değil. E, bilginiz olsun. Sadece burada anlattıklarım eğlence amaçlı ve sizleri bilgilendirme amaçlı. E, benim tercih ettiğim noktalar değil bunlar açıkçası. Ben de aldım. Kullanıyorum açıkçası. Ama e, pek de şu anda memnun değilim. Kimse memnun değil STEPN'den. E, bunları ben zaten yetkililerine kadar mail, mail olarak atıyorum. Düzenleyecekler mi bilmiyorum. Hiç kimseden bir yanıt da yok. E, hayırlısı diyelim artık. Yapacak bir şey yok. E, eğer beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarda fikirlerinizi açıkla, açıkça beyan edebilirsiniz. Üstte e, video boyunca gelen bir sürü mesaj gördünüz. Coin borsası diye. E, bizim Coin borsası adlı Telegram'da bir e, uygulamamız var. Telegram'da bir grubumuz var. Küçük bir grubuz. Eğer üye olmak isterseniz, oraya katılmak isterseniz ben videonun altına bu e, Telegram grubumuzun bilgilerini paylaşacağım. Oradan e, bizimle iletişime geçebilirsiniz. Buradaki arkadaşlara sorularınız olursa bize, başkalarına sorabilirsiniz. Grubumuza bekleriz. İyi akşamlar dilerim herkese.